Yürüyoruz arkadaşlar bu yolda dik yamaçlar zor ne.
Toplayın toplayın siz, başkanımız seyrediyor.
Şimdi birazdan döküm olursa deniyorlar şu an, çok hızlandılar. Götürün yani. Öyle mi? O zaman Beylik zeytinimiz Manavgat'ta yetişen bir zeytin. İnşallah buna coğrafi işaret almak için hep beraber belediye başkanımız, MATSO başkanımız hep beraber Manavgatlılar olarak müracaat edeceğiz. Coğrafi işaretini almaya çalışacağız.
Tamam, doğru. Sabah kahvaltıda okula giderken. Haklısın. Ben de öyle düşünmüştüm. Şalvarları çok güzel.
Ben vallahi gerçeklerim burada. Ben vallahi 2, 30 lira. 2, 200 lira. 30 lira. Hayır, 200.
Ağacın dibine traktör biraz daha yaklaşıyorsa ne traktör zarar görüyor ne ağaç zarar görüyor. Hatta bazen dikkat edilmediğinde gelişme dönemini tamamlamış ağaçlarda operatörler bile zarar görebiliyor. Hani vahşi sulama yerine artık günümüzde daha da önemli hale gelen basınçlı sulama sistemleri tavsiye ediliyor. Gelelim hasada.
Su da düştüm oraya. Çok tuzlu olan zeytinlerde tansiyonu çok da düşürdüğünü de söyleyemeyiz. Yani zeytin tüketelim ama çok tuzlu olarak da tüketmeyelim.
Ve tabii ki de eğer liderler değişirse yeni liderler doğar. Hindistan, Libya, Çin, Avusturya yine dünyadaki liderler arasında yer alacak.
Bu da bizim Eskişehir'de Sakarya Vadisi'nde bulduğumuz yaklaşık 1200 yaşında zeytin ağacı. Dikine büyüyor, selvi boylum diye. Bakın
Aslında aynı zamanda bütün bu tufana karşı dayanmış, direnmiş, ayakta kalmış zeytin ağacını simgeliyor.
Burada.
Gel teyzelere bakalım. Böyle harmanlayıp keselerimize katıyoruz bu şekilde.
Ki milatın başlarında şu tiplere geçtiler. Şu göreceğiz ileride.
Çok lezzetli, gerçekten çok lezzetli. Başkanım da tadına baksın.
Herkes yemek serbest. Tadına bakabilir.
Bu arada ekmeğiniz de ayrı güzel. Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel. Sıcak olması ayrı tabii.
Değil mi?
Taze, yeni. Köylülerim de sıcakkanlı.
Evet, kesinlikle.
Hepsi onlarla birleşince daha
Kesinlikle. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Bizim için çok önemli bir gün. Gerçekten Türkiye'nin doğaya ekonomi. Evet, zeytin Türkiye için milli bir meseledir ve benim için de öyledir. Zeytin hem ülkemiz hem de ilçemiz tarım kültürünün önemli bir parçasıdır. Önemli bir ekonomik değere sahiptir. Zeytin ağaçları tarihsel olarak Türk kültürünün simgelerinden biridir. Manavgat ilçemiz halihazırda 500 yaş ve üzerindeki çeşitli yaşlarda bulunan yaklaşık 2 milyon zeytin ağacıyla bu tarihi kültürümüzün önemli simgelerinden birisidir. Ülkemiz dünya genelinde en büyük zeytin üreticilerinden biridir ve zeytin hem iç tüketim hem de ihracat açısından stratejik bir üründür. Bu nedenle zeytinle ilgili politikalar, tarım destekleri ve üretim yöntemleri ve bugün burada yaptığımız tanıtım gibi konuların tamamı milli bir mesele olarak ele alınması gerekiyor.